Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın on birinci bölümüyle sizlerin karşınızdayım. Ve yanımda Premier D T var uzun zamandan sonra. Kanka hoş geldin.
Hoş bulduk. Güzel bir bölüm olsun diyoruz.
Evet ve sizi bekletmeden videomuza geçiyoruz.
Bence yarışmaya katılan harita oynayalım diyecektim ben de.
Evet ve oynuyoruz.
Jesse ile.
<laughs> Görevim var.
Ne görevi?
sekiz maç kazandım.
Bence çok izlenmiyor bizim çektiğimiz videolar.
He.
Konusu olması lazım. Konu, konu bulmalıyız. Mesela ben bir videoma destansı roket aldım yazdım ve izlendi bayağı. Bayağı izlendi.
Ben özel konuk yazdım. En çok izlenen videom o oldu.
Yani konular daha izleniyor.
Daha çok izleniyor.
YouTuber olan çocuklara sesleniyoruz. Alın size ipucu.
Size, size, size taktik verdim.
Kanalıma video yükleyeceğim. Uzun zamandır yüklemiyorum.
Tatilden geldi çünkü Premier D T.
Para gitti.
Hayır şurada bak. Göreyim mi?
Hayır, nereye gitti?
Arkadaşım da gelecekti ama eve gitti.
Hem o bir YouTuber değil.
Evet.
Arda o kadar. Kartopu yiyor.
Çok, çok mantıklı, çok mantıklı. Kartopu yiyor sadece.
Uyuyor, içiyor, sıçıyor.
O kadar.
Video bile çekmiyor. Habire de konuşup duruyor. Tek dediği laf.
Biz de Akbaba diyoruz. Akbaba çık ortaya.
Onu sevse kızmıyor.
He.
Bir damla su değse su tabancasını
Doğru, doğru.
ağlayıp eve gidiyor.
Doğru, doğru.
O yüzden o bizi düşük e, sitede bizi küçük düşürüyor. Biz de onu fazla sevmiyoruz.
Evet. Bu arada yirmi sekiz saniye kaldı. Yeni Minecraft videosu gelecek. Bu arada Ender Dragon'u kesmiştim ya. O video güzel miydi?
Hem de nasıl çok güzel. Şu ortaya at bence taretin ya. İnternet bak kötüleşme, video çekiyoruz.
Evet. Neredeyiz diye soruyorsanız.
Dışarıda.
Evet. Ama bizim sokak, sokakta değiliz.
Yani sitedeyiz yani.
He.
Site çocuğu. Ve güzel bir maç kazandık.
Biraz daha şu tarafa kayalım mı?
Hmm.
Kayalım. Kayalım.
Kayalım.
Kayalım gel.
Görüntülü video atmamı istiyorsanız like atın.
Ve abone olun ona.
Görüntülü video atma çabasındayım.
Yoksa üzülür. Değil mi?
Evet.
Yoksa üzülüyorsun.
Belki görüntülü ara Aa, video atabilirim.
Ama abone.
Bu video, bu videoya elli like gelirse görüntümü açacağım.
Yok artık.
Söz veriyorum.
Söz.
Evet.
Ama yemin etmiyorum.
elli like gelirse görüntümü açacağım.
Bu videoya.
Videonun başlığına da özel bilgi yazacağım.
Böylece video konumuz olacak. Hayır.
Evet ve çok güzel. Gerçekten yemin ediyorum görüntümü açacağım.
Yemin ederim.
Ve bu da iyi oldu. Ya mesela tam içini açıyor. Görüyor herkes onu. Abonesi fazla. üç milyon.
Bizimki daha yirmi değil.
<laughs>
yüz.
Trambolin aç.
Trampolin, trampolin.
Buraya. Sonra da aksesuarını aç. Şimdi.
Hadi tabii, hadi tabii, hadi tabii. Evet, Secret Gamer T V yanımızdan geçiyordu. Ve arkadaşı geçiyordu. Bizim de arkadaşımızdı. Artık gitme zamanı.
Arkadaşımız ama o kazarda değildi.
Evet. Kaz değildi, kaz değildi. O tam bir ergendi.
O kaz... O, kaz... O kazardayı hiç sevmezdik.
Ne?
Onun videosunu zaten silecektik.
Ama silmedik. O Y B C. <laughs>
<laughs>
Y B C var.
Y B C olması imkansız. Aşk Meleği Piper falan için seçerdi. Değil mi?
Hı hı.
Ama adam pembe Piper seçmiş.
Adam o, adam o kadar fakir değil ki. Adamın her şeyi var.
Y B C.
<laughs> Y B C uçma uçma.
<laughs>
Uçma uçma.
Ah Y B C o. E.
İnternet, internet geri gel.
Yenildik galiba.
Olamaz, olamaz.
Bence savaş topu oynayalım.
Kiminle?
Şuraya bir şeylere gir. Evet. Evet şu.
Şu mu?
Evet. Bakalım bilgisine bilgisine bakmadan girdik.
Boş ver.
Bakalım nasıl bir harita. Oo, bulluk bir harita. Zaten bulluk bo, bo bulluk mebo.
Video çekiyoruz. Video, video.
İşte bizim videonun konusu bu.
Yok.
O yüzden. Arkadaşlar, değil mi?
Evet, dışarıdayız. Hayır tabii ki gol attık. <laughs> Hadi hadi. Bak şimdi. Efsane taktiğimle herkesi öldüreceğim. Ciu. Ciu ciu ciu.
Jesse güzel bir karakter bence. Yani belli belli gibi olmasa da.
Hadi Shelly, hadi Shelly. Ne yaptın Shelly? Ne yaptın? Hayır.
Oh Arda.
Senin şanssızlığın bu. Senin şanssızlığın. Kaz.
Ortaya aksesuar.
Ya.
Kaz. Kaz Arda ya.
Kazar da senin şanssızlığın bunlar. Duy bizi. <laughs> Duy bizi. Duy bizi.
Hayır Arda.
Duy bizi. Sen kaz bir adamsın.
<laughs>
<laughs> Sen kazdın. Karda uyuyan ve bal kabağında uyuyan bir çocuksun da.
Videosunu da sileceğiz zaten. Onu planlıyoruz.
Evet.
O leş videoyu sileceğiz. O hep haksızlık getiriyor videolara. Bu kazdan bıktık.
Altın el Bella almıştım.
O videoyu bile rezilleştirdi. Konuşup durdu çeneli.
Normalde Clash Royale çekecektim ama çektik, çekecektik ama
Belki gelebilir bugün de.
ne?
Video.
Mantıklı.
İki video birden atabiliriz belki.
Hayır. Ama ben bazen atıyorum iki video. Bugün de. Adama bak, adam zeki.
Vay, vay.
Adam bizde yapıyor.
Gel. Aç, acaba büyük kutuları açsak mı?
Gelmiyor. Öf. Nope. Neden? Hayır, açmayacağız. Neden diye soruyorsanız bir sonraki sezon için Albay Rafa biriktiriyorum.
Bir dakika. Ben ee,
Ha.
bizim bir tane sitede bisiklet hırsızı var. Ne yazık ki Teoman'ın bisikletini kaçırdı.
Ha.
Ama merak etme. Sonradan tekrardan bırakıyor yerine.
Ha.
Yani alıştık bu duruma.
Ama farklı yere bırakıyor yalnız. Öyle bir şey var. Bak şimdi gol at. Gol geliyor, gol geliyor. Gol attım, gol geldi.
Evet. İlk defa görüyoruz. Gol attık.
Evet, bu, bu videodaki ilk golüm.
Shelly. Çalıda Shelly pusuyorsa yani.
Biz, biz
Ama on yüklü bulsak
yenebiliriz.
ama ultili ise Shelly yenemeyiz.
Yenemeyiz. Ama bizim de ultimiz varsa kaçabiliriz.
Ama ultiyle bizi durdurursa kaçamayız.
Yenemeyiz. Ultisi gidecektir.
Hayır, Shelly Edgar, hayır. Arda gibisin aynı, hayır. Hayır.
Tamam, gol atamadı. Atamadı diyecektim. Atamadı dedim ya. Yeni sana.
Video, yeni oyun videosu yükleyeceğim. Çok izlenir diye düşünüyorum.
Ne? Minecraft mı?
Minecraft değil. Otobüsle ilgili bir radyo da açacağım.
A, a, radyoyu açma.
Niye?
Telif yersin.
Elif ne be?
Telif para cezası.
He biliyorum.
Adam sana istediği para kadar ceza kesebilir.
Radyo açmayacağım. Radyosuz bir yolculuk olsun o zaman.
Sen şark kendi söyle. <laughs>
Yeni otobüs alacağım videoda. Çok izlenir. Büyük kutuları açsak keşke.
Nope. Hayır, Albay Raf için ol. Albay Raf için. Ve böylelikle Albay Raf için maçlar gelecek.
Ya ben atacağım öyle bir video.
Sonunda YouTube hesabım onaylatıldı.
O yüzden çok on beş dakikadan uzun videolar atabiliyoruz.
Evet, çok mutluyum.
O Kazarda ile çektikleri video da yirmi dört dakika.
Hayır.
O videoyu sileceğiz zaten.
Evet. Onun yerine bizim videomuzu yükleyeceğiz.
Where will I put my friend?
Ve böylelikle videomuz daha çok izlenecek.
Evet. Ve Arda'yla bir daha hiç video çekmeyeceğiz.
Daha. Evet.
Çok leş.
Çünkü o bir kaz.
Hiç onu sevmiyorum.
Evet.
İyi ki eve gitti.
He, eve gitmeseydi hayatta çekemezdik. No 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 no.
Brawl Stars'ta da noob zaten.
Ee,
Leş gibi hesabı var, hiç oynamıyor.
bellisi var ama bellisi olmuş.
Benim hesabımı göstereyim sonra.
Alo.
Size bir sürprizim olacak.
Olmaz. Ama ne olduğunu söyleyelim mi?
Bana iki karakter çıktı.
Evet. Yorumlara bekliyoruz.
Tahmin edin hangisi olduğunu.
Yor- Bilenlere kalp atıyorum. Yani çalışacağım. Bazen yorumlar gözükmüyor.
Ya. Ya ben biliyorum onun mantığını. Sana anlatırım, sen öyle yaparsın.
Hadi hadi hadi.
Havalı atmaya çalışıyorum.
Havalı havalı.
Böyle sektirerek atmayacağız.
Ezik adam. Ama ben ezik değilim.
Oğlum biz yirmi bin kupayız.
yirmi bir bin olacağız.
Olacağız.
Sen.
Ben on yedi bin kupa olacağım. İki karakter çıktığı için bana.
Bisiklet.
Size kolaylık olsun. Bir, e, biri diğeri ise gizemli.
Biri kromatik. Evet.
Cool.
Yorumlarda bekliyoruz. Squeak değil bu arada yeni.
İkisi de S harfiyle başlıyor.
He, aynen. Eğer Squeak olsaydı gene S olacaktı ama Squeak değil.
Şimdiden buldum, buldum diyorsunuz. Yorumları atıyorsunuz yüzde yüz.
Atıyorsun.
Hayır. Bas aksesuara. Topu sürerken niye? Niye Supercell böyle bir şey yapıyor? Topu sürerken niye?
Biz kazandık. Biz biz biz. Biz kazandık. Biz kazandık. İki tur daha atalım, daha sonra videoyu bitirelim.
Kısa olmaz mı? Bence e, bir dört tur atalım.
Tamam.
Uzun bir video olmasını istiyoruz.
Hadi hadi.
Bir, bir dört maç daha atalım bence. Hem görev de tamamlamış oluruz.
Git.
Sinek. Ya, yazın sinir bozan hayvanı.
Sinek. Sinek.
Vızıltısı bile insanın sinirini toplatıyor. Toplatıyor.
<laughs>
<laughs>
Sen çok esprili bir çocuksun.
İyi ki geldim. Güzel videolar atacağım.
Artık benimlesin.
O pazardayla değilsin.
Oley! Çok sevindim gerçekten. Onun sesini değil, senin sesini duymak istiyorum ben artık. Senin.
Seninkini çok özlemiştim.
Oğlum tipini görseniz eşek.
Don't mess with Jess. I'm a cool cat.
Hakikaten sevmiyoruz onu yani. Çok dalga geçtiğiniz çocuklar ama sevmediğiniz biri ağlak biri.
Şey
<laughs>
Aha berabere berabere.
Berabere.
Hadi.
Where will I put my friend? I'm a cool cat.
Berber bera.
Evet berber. <laughs>
Berabere.
Berat hadi.
Berabere ne alaka? Ne alaka?
Hadi hadi.
Broken beyond repair.
Hadi oğlum. Oy çok güzel olurdu. Trick shot, trick shot olurdu.
Hadi be. Videonun konusu olurdu. Trick shot golü.
We can do this!
Ve e, melekler.
Evet. Melekler kim?
Melekler. Melekler.
Arkadaşımız oynuyor dışarıda.
Melek adı. Melek gibi.
Evet.
Melek.
Maçı yenildik ama bu ikinci maç. Bence üç maçta bitirelim.
Tamam.
Üç maç olur mu?
Kendisi melek gibi duruyor.
Aha, ama çok bağırıyor.
Time to get constructive.
Ama neyse biz bu videoyu yayınlayacağız. Yayınlayacağız.
Yayınlayacağız. İnatladık. O kadar çektik. Emeğimiz boşa gitmesin.
Tamam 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 tamam. Hiçbir sıkıntı yok hocam.
Bence iyiyiz şu an.
O kazardayla bir daha video çekmeyeceğim. Harbi kaz o kaz. Daha yazmayı bile bilmiyor. Bir de bir de diyor ki ben ben okula gideceğim diyor.
Hadi.
Ortaokula daha yeni başladı. Bizden bir yaş küçük.
Küçük.
<laughs> Bizim kaleye atmaya çalışıyor. Hadi hadi hadi. Bir uzaklaş, bir uzaklaş. Ah be. Adam adam produr.
Where will I put my friend?
No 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 no. Hayır. No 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 no. Keşke yes olsaydı ya.
Bizim abonemiz çok az. Keşke bizim de çok olsa.
He, ama değil. Siz abone olmuyorsunuz.
Çok güzel videolar çekiyoruz ama.
Hı hı.
Sesli video bile çektik. Neden acaba? Neden?
İzlensin diye ama maalesef
Çok güzel videolarımız var. Nefretli oyuncu deyip de harbi kesti.
Ejderha.
Ama abonesi yüzden az.
hat hatta bir sonraki videonun hatta bir sonraki konunun video şeyini söyleyeyim mi sana?
Söyle.
Videoyu keseceğim be.
Video.
I'm a cool cat.
Yani ne?
O, o da artık izlenmezse iyi var.
Ee,
Yani niye izlenmiyor? Çok güzel bir oyun. Nefretli oyuncuyla ben güzel videolar çekiyoruz.
Hı.
Nefretli oyuncu bir sürü elmas buluyor. Ama abone sayısı yüzün altı. Yani bu çok haksızlık değil mi ya?
Haksızlık. Haksızlık ya.
Hayatın haksızlığı. Hayır, hayır. Adam adam. Havalı atış yapsana. Uy. Trick shot.
Yeni konumuz. Trick shot.
Boş ver ama. Trick shot yapmayalım. Çünkü minik bir trick shot'tı bu.
Doğru. Bu büyük değil. Mesela üçlü dörtlü duvarlardan geçme.
Yani bu direkt tak tak oldu yani. Onu yapmaya değmez.
Duvardan kaleye. Hı.
Nöbetçi gibi bekle.
Ama mesela duvardan duvara olsaydı.
Direkt at, direkt at. Uzaklaş. Hadi.
<laughs>
Direkt güzel.
Biz kazandık.
Ve son maçımız.
Evet. Hadi bakalım. Görevimiz bitmedi ama.
Tamam, iki maç daha yapalım.
Tamam.
İki maç olsun. Onları yenemezsek üzüleceğiz ama.
<laughs> Pekka.
Jess will fix it.
Ne?
Pek bir tane adamın adı Pek Pekka.
I'm a cool cat.
Pekka yaz.
Clash Royale videosu da çekeriz belki.
Aa, bu adamın yıldız kalesi var.
Nasıl yani?
Yıldız şey.
Adam ne yapıyor?
Build and brawl.
Adam çok iyi.
Adam yargıcı çıktı.
İki maç yapacağız dedik yalnız.
Where will I put my friend?
Evet.
<laughs> Yenileceğiz.
Adam yargıcı çıktı ve
Selilon. Bu ne? Bibi. <laughs> Gol benim. Ben seni kovacağım kanka. Kovuyorum, kovuyorum, kovuyorum. Ben attım, ben attım. Ben attım. Bak Perman yazıyor.
Where will I put my friend?
evet biz attık.
Premier D T'nin gerçek adı ne? Yorumlara yazın.
Murat.
Evet.
Pro Murat.
<laughs> Zaten adından anlaşılıyor.
Ama nefretli oyuncunun adı adından anlaşılmıyor.
Evet.
Ben adını ya
Ben nefretliyim.
ben adını ama yorumlara yazmıştım.
Aha.
Helal olsun Teoman yazmıştım. Elmas bulduğum videoya. Sen de kalp atmıştın.
Evet. Ben bazılarının yorumuna kalp atmıyorum yalnız.
Jess will fix it.
Fark ettin mi? Görüyorum.
Mesela o Kazardan'ın yorumuna kalplen alacağım. Alacağım o kalbi. Onu kırık kalp yapacağım.
Kırk kalp var mı?
Yok. <laughs> Onu ben kendim uydurdum. Tamam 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 tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. El Primo hadi git. Hadi hadi. Aslanım El Primo.
Oo, El Primo'sun sen be.
Where will I put my friend?
Primo.
El Primo.
yirmi iki rütbe yaptığım savaşçı.
Oh, now you
Ha, yorumlara yazın ha. Premier D T'nin hangi karakterleri çıkardığını yorumlara yazın.
Bak yazmazsanız küseriz.
Evet. Ve bir daha da video gelmez. Tabii yalan atıyoruz.
Yaz.
Build and brawl.
Neyse İnşallah yazarlar yani, tahmin. S ile başlıyor ya.
İkisi de
Ve videoyu güzel bir şekilde bitirdik.
bitirdik.
Çok güzel oldu bence. Hepinize görüşürüz.
Time to get constructive.
Güzel bir video oldu bence.
Evet, kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşunu ezmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.